Sen o adama gıcık olduğun için o videoyu çektin. Bak o adam videoyu çekti, hemen arkasından gittin sen de çektin. Çünkü sen o adamı sevmiyorsun. Bu proje uçacak ya, sen rahat olsana ya. Sen her projeyi zaten kötülüyorsun. Senden bir bok olmaz oğlum. Bak o adamdan nefret ediyorsun. Ondan çekiyorsun sen bunları. Sizlere daha öncesinde çok dikkat etmeniz gereken bir kripto paradan bahsetmiştim. Arkasında Türklerin olduğunu ve Türkiye'deki YouTube'daki içerik üreticilerinde bu konuyla alakalı uçuyoruz kaçıyoruz gibi reklamlar çektiğinden bahsetmiştim. Bu aralarda sözleşme değiştirdik adı altına güzel bir vurgunu yaptılar, yollarına baktılar. Bu konuyla alakalı hemen sizlere detayları anlatacağım. Bitexen'den hala paranızı almadıysanız yorumlar ve açıklamalar kısmında link var. Girin, kayıt olun. seksen liraya düşmüş. Daha fazla düşmeden paranızı almaya çalışın. Kayıt olacaksınız, kimlik doğrulacaksınız. Tık hesabınıza üç tane Bitexen yatacak. Kaçırmayın. Bakın ısrarla vurguluyorum, kaçırmayın. Şu görmüş olduğunuz şaheser bizim Türk insanına ait. Bakın şuradaki tek mum, zaten şu tepeden <laughs> alanlar çoktan geçmiş olsun. Öyle tek mumla tık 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 olayı bitirdiler. Sözleşme adresi değiştirdik adı altında bu işlem yapıldı. Fakat e, biz bunların şöyle göstereyim. Web sitelerine girdiğimizde hala web sitelerinin ana sayfasında bu sözleşme adresinin olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Aradığımızda, bastığımızda bir bakıyoruz hala sözleşme adresi. Ve buraya PooCoin App'e giriş yaptığınızda floshido yazdığınızda karşınıza farklı bir tane daha floshido çıkıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi uzun uzun mumları gösteriyorlar size. Yani aslında burada yapılması gereken olay şu değerli arkadaşlar. Bunu da hemen anlatayım. Şimdi dikkat ettiyseniz son zamanlarda bir kripto para çıkıyor, hemen arkasından bir sözleşme adresi değiştiriliyor. Neden değiştiriliyor? Hiç bunu düşündünüz mü? Burada şöyle örneklendirelim bu olayı. Gittim Floshido'nun ilk token'ını aldım. Şimdi hemen şuradan Floshido'ya bastık ilk token'ını. Bunu aldık. Şimdi biz şuralarda bir yerlerde aldık veya şuralarda bir yerlerde aldık. Çıktı geldi veya buralarda bir yerlerde aldık. Biz aldıktan sonra bunu çok fazla yakından takip etmeyiz. Çok fazla yüklü yatırım yapmadığımız için takip etmeyiz. Şimdi bunlar da bu kişilerin bu olayları takip etmediğinin farkındalar. İşte Telegram'mış, Twitter'mış, onun gibi şeylerle alakalı herhangi bir bağlantıya bakmayız. Bunlar da hemen sözleşme değiştirme adı altında havuzu boşaltıp orada ne var ne yoksa sıyırıp hemen yeni bir sözleşme adresine geçiş yapıyorlar. Ve bu yeni sözleşme adresine geçiş yaptıklarında eski havuzdaki parasını içeride bırakan adamlar da çok fazla umursamıyor. Nasıl olsa burada battık diyor. O temizinden en güzel şekilde parayı ne yaptık? Sıyırmış olduk. Bunlarla alakalı reklam çekip millete pazarlayan kişiler de inşallah, bak inşallah Allah'ım yukarıdadır büyük. Bunu da söylüyorum. Yediğiniz o reklam parasını sıçız inşallah. İnşallah boğazınıza dizilir. Böyle çatır çatır kalır. Böyle kabız olursunuz inşallah. Bunların sözleşme değiştirme olayı vurgundan başka bir şey değil değerli arkadaşlar. Yani insanlar şu grafiğe girip baktıklarında bu grafiği görmek yerine insanlara aslında şu grafiği göstermeye çalışmak. Bakın bizim mumlarımız nasıl, nasıl uçuyoruz mantığına getirebilmek. Fakat o öyle değil. Eski sözleşme adresine bakacaksanız zaten içeride deli gibi adamlar gitti. Yani birisinin yorumunu gördüm, yirmi beş dolar yatırmış. Adamın bir doları mı öyle bir şey kalmış. <laughs> <laughs> Geçmiş olsun. Soğuk su iyi gider. Bu konuyla alakalı anlatabileceğim olaylar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.